Seni çok seviyorum. İyi ki varsın anneciğim.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun canım annem.
Anneciğim, seni çok seviyorum canım anneciğim.
Canım anneciğim. Sen çünkü benim için en değerli insansın. Benim seni çok seviyorum. Sen çok güzelsin.
Anne, seni çok seviyorum.
Anne, seni çok seviyorum. Sen iyi ki varsın canım annem. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum.
Annem, seni çok seviyorum. Sen iyi ki varsın. Anneler Günü kutlu olsun. Çok annemi seviyorum. Benim annem. Anneciğim. Anne kutlu olsun.
Anne, seni çok çok seviyorum canım annem. Anneler Günü kutlu olsun. Anne, seni çok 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 seviyorum canım anneciğim. Anne, annelerin günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Anneler günü kutlu olsun.
Yaptım.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun. Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler Günü kutlu olsun.
Anne, seni çok seviyorum. Melek annem, gitme hep kollarıma al. Okulda seni çok özlüyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun. Canım annem, anneler günü kutlu olsun.